Anneannem,
Hı.
boş televizyona mı bakıyorsun?
Aha, yok. Dalmışım oğlum, öyle dalmışım.
İlaçlarını getirdim.
Sağ ol, sağ ol çocuğum, sağ ol.
Açayım televizyonu.
E yok, yok. Kalsın Mert, kalsın yavrum. Yatmadan önce Fikri Bey için dua okuyacağım da. Çok iyiliğini gördük rahmetlinin.
Öyle anneannem. Oku. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet etsin. Murat,
Hı.
neden ölmüş?
Neden? Eceli gelmiş anneannem.
Tabii ya. Ecel gelince baş ağrısı bahane. Yazık. Gençti de.
Genç mi?
Dinçti yani oğlum. Ayaktaydı. Yani deden gibi değildi o. Deden adım adım gitti ölüme. Önce bacakları tutmaz oldu. Bir arada gözleri görmedi. Sonra da çekip gitti işte. Yani böyle olunca insan daha çabuk kabulleniyor ölümü.
Şş. Salim Sultan. Tamam. Üzme sen kendini. Kurban olurum ben sana. Sen şimdi güzelce dualarını okuyorsun. İlacını içiyorsun. Ondan sonra yatıp dinleniyorsun.
Edeceğim daha o. Siz de dua edin oğlum. Dilinizden duaları eksik etmeyin. Kazadan beladan korur sizi.
Etmeyiz anneannem. Etmeyiz, merak etme.
Aferin çocuğum.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler oğlum.
Gönül? Ne oldu? Ağlıyor musun?
Öyle bir geldi geçti. Salime teyze nasıl?
Üzgün.
Nasıl olmasın ki?
Düzelir ama.
Fikri abi nasıl böyle bir şey yaptı kendine? Ne, aklım almıyor.
Belki de yapmamıştır.
E, öyleyse daha kötü. Eğer onu biri öldürdüyse bizim de peşimizde olabilir. Korkuyorum.
Korkma. Ben sana bir şey olmasına izin vermem.
Ya sana bir şey olursa?
Sen de ona izin vermezsin.
Vermem tabii. Cenazede nereye kayboldun göremedim seni.
Birini gördüm sandım.
Kimi?
Bilmem. Birini gördüm dedim, peşinden gittim ama sonra göremedim kimseyi. Ben de annemin mezarına gittim. Aynı yerde olunca
Her cenaze sana onu hatırlatıyor değil mi?
haliyle. Bir de işte insanlar diyorlar ya, her ölümün arkasından çok gençti diye. Onları duydukça çıldıracak gibi oluyorum. Benim annem daha otuz altısını göremedi. elli, altmış, yetmiş. Onları görseydi nasıl olacaktı acaba? Ne olurdu yani? Ne olurdu o da o kadar yaşasaydı. Daha göreceği çok şey vardı. Beni görebilirdi. Belki, ne bileyim yani. Belki hayatta olsaydı ben de böyle biri olmazdım. Ben de başka biri olurdum. Ama güzel olurdu. Ya da seni görse mesela. Seni görse ne kadar güzel kızmış derdi. Keşke. Keşke öyle olsaydı. Keşke burada olsaydı da yine başıma okşasaydı.
Oo Gönül Hanım. Parayı bulunca kendinizi sokaklara bulmuşsunuz bakıyorum.
Doğru. Hayat dışarıda, zaman akıp gidiyor. Seninki öyle diyor yani.
Benimki? Ha, ha.
Hı.
Ya benimki deyip durma şu kıza ya. Hem bir şey diyeceğim, bu çifte standart değil mi? Ben adını anıyorum, kıyamet kopuyor. Sen çıkıp dışarılarda geziyorsun o kızla.
Aynı şey mi Murat?
Değil mi?
Değil. Hayır yani anlamıyorum. Bu kızın hiç mi arkadaşı yok? Geldi beni arkadaş belledi kendisine.
E yani senin de konaktakilerden başka kimseyi gördüğün yok. O da bir nevi yeni bir arkadaş olmuş sana. Fena mı?
Yani şimdi bir şey diyeceğim ama.
Ne diyeceksin? Dede. Küfür mü edeceksin? Et et.
Ay hayır ya yok. Yani bak şimdi çekemediğimi kıskandım mı falan düşünme sakın.
Tamam, düşünmem.
Tamam güzel kız, akıllı da, başarılı. E kariyer sahibi, arkadaş canlısı. E tamam parası da var doğru.
Biraz daha devam edersen benim aklım kaymaya başlayabilir, haberin olsun.
O aklını dursun durduğu yerde aklını başından alırım.
Aldın zaten. <laughs>
Ne diyeceğim? Yani bu kız, bu kıza garip bir şey var Murat.
Hı. Ne gibi?
Çok yakın davranıyor bana, çok samimi de davranıyor.
Hı. Sen de şimdi diyorsun ki bu kız durduk yere niye bu kadar iyi davranıyor bana? Öyle mi?
Aynen öyle diyorum. Bende mi bir sorun var acaba ya? Ben çok mu değersiz görüyorum kendimi?
Bugüne kadar yüzümüze gülen herkesin bir çıkarı olduğu için öyle alıştırıldık belki de. O kadar kötü davrandılar, o kadar hor kullandılar ki duygularımızı. Sonra biri gelip bize iyi davranınca garipsiyoruz. Acaba bunun altından ne çıkacak diye beklemeye koyuluyoruz.
Doğru. Mahvetmişler bizi ya. Çıkarsız bir dünya istiyorum. Çok mu zor?
Çok zor. Daha olgunlaşmadan çürümeye başlamış bu dünyanın ham meyveleriyiz biz. Ya hep böyle kalacağız ya da biz de çürüyüp gideceğiz.
Ne kadar olumlu konuşuyorsun sen öyle ya. Ağzından bal damlıyor.
<laughs> Öyle ama ne yap?
İşten ayrıldım.
Neden?
Ya nedenim var. Her şeyi geçtim. Adamın burası benim hakkım dediği konakta oturuyoruz. Güvenmiyordu da bana. Ben de böyle devam etmek istemedim. İstifa ettim.
Yani o iş sana çok iyi geliyordu ama. Yani eve böyle bir başka dönüyordun. Aynı o kumarda kazandığın zaman eve geliyordun ya, böyle gözlerin hiç gülüyordu. Yani o, o enerjini kaybetmeni istemem.
Ben de istemem. Ama ne yapalım? Hayat işte. Ha.
Hı.
Bu arada söylediklerinde haklılık payı yok değil.
Hangilerine tam olarak?
Adayla ilgili söylediklerinde. Garip. Yani şu garip. Birden böyle hayatımıza dahil olmaya çalışmak istemesi bu kadar dışarıdan normal değil, evet.
Değil mi? Oh be. Yani ben de kendi kendime kuruntu yapıyorum sanıyorum. Hayır yani. Bu kız benimle sohbet mi etmeye çalışıyor yoksa ağzımdan laf mı almaya çalışıyor ben anlamadım.
Hazineden bahsettin mi?
Bayağı bahsettim dedim yukarı koyduk orada saklıyoruz.
Ya hayır işte. Ağzımı arıyor falan deyince ben de ne bileyim. Tekin Bey de bugün bana sordu. Avukatın ölümünü adaya sen mi söyledin diye.
Sen ne dedin?
Haber aldığımızda beraberdik dedim.
Ya <laughs> hayır, hayır ya soru sordu deyince. Ya ne bileyim ya herkesin böyle ailesiyle sorunları var tabii ki ama bunların gibi garip anlamadım.
Gergin. Araları çok gergin. Ufacık bir kıvılcım böyle bir yangın çıkarır ki hepimiz yanarız.
Doğru.
En iyisi bulaşmamak.
Neyini anlamadın Emin? Koşmadan önce üçe kadar sayılır. Kural bu. Kaçın çocuklar, kaçın.
Abi ne oluyor?
Ne oldu ya?
Ne oluyor be?
Öpüşmeyin, kaçın.
Abi ne oldu bunlara ya? Emin abi. Ya ne oldu ya?